Arkadaşlar hoş geldiniz. TataSteel Master'da 10. turda dünya şampiyonu Magnus Carlsen ile Parham oynuyor. Maç biraz önce bitti. Carlsen'in mutlaka kazanmak zorunda olduğu bir maçtı. Bakalım oyun nasıl olmuş? D4, D5, C4, E6, at C3, at F6 ve bir tane kırışmayı tercih ediyor Parham. C çarpı D5, E çarpı D5 ve fil G5. Bu C D5 hamleleri aslında fil G5'ten sonra C4'te bir baskı oluşmasını istemeyen oyuncuların tercihi. Sakince E3 oynayıp at F3 oynayıp fil D3 vezir C2 oynayarak aslında siyah çok fazla fırsat vermek istemeyen bir devam yolu. Fil E7 oynuyor dünya şampiyonu. E3, H6, bu fili nereye gideceksin diye sorguluyor Carlsen. Fil H4 ve fil G4. Oyunun karışmaya başladığı yer burası sevgili arkadaşlar. Şimdi burada fil G4 yerine normalde C6 ya da kısa rok hamlesini görürüz ve Carlsen fil G4 hamlesiyle birlikte biraz beyazları rahatsız etmek istiyor. Şimdi F3 tarzı bir hamle yapılabilir. Buna fil E6 geri kaçılacaktı. Buradaki F3 piyonu atın çıkmasını engellediği için biraz hani bunu oynayacaktı. Bunu tahrik etmeye çalışıyordu. At F3 tarzı bir hamle belki olabilir. Buna da kısa rok atacaktı. Ve buradaki at açmazda olduğu için herhangi bir problem teşkil etmeyecekti siyahlar için. Yani rahat bir şekilde fil gelişmiş olacak. Şimdi fil G4 hamlesiyle birlikte arkadaşlar B7 piyonu zayıfladığı için beyazın normalde vezir B3 oynadığı bir konumu görürüz ama Parham vezir A4 şah çekmeyi tercih ediyor. Şimdi vezir A4'ün şöyle bir olayı var. Vezir A4'de şimdi siyahlar C6 oynamış. Fil D3'e devam edilmiş. Ana fikir de şu. Mesela eğer buradaki C piyonu baskı altına almazsanız sevgili arkadaşlar siyahlar C5 oynayıp atını da C6'ya aktarmak isteyip D4'e saldıracak. Şimdi Parham vezir A4 şah hamlesiyle birlikte C6 oynadı. Şimdi C5'i engelledi. At C6 çıkmasını engelledi. Fil D3'te gelişime devam ediyor. Kısa rok. H3 bir tane filin yeni sorgulama. Fil H5 ve burada Parham'dan aslında bence ilginç ama güzel bir fikir. Sizce beyaz oynamış olabilir. Arkadaşlar Parham vezir C2 oynuyor. Fikir ne? G6 karesini kontrol etmek ve bu çapraz üzerindeki kontrolü baskısını arttırmak. Diğer fikirlerden bir tanesi de biraz sonra göreceğiniz hamle üzerine buradaki fili sıkıştırma arkadaşlar. Carlsen burada Parham'ın vezirine hemen geri gittiğini görerek hemen C5 oynuyor. Çok çok kritik önemli bir hamle. Bakın C5 oynamayıp at D7 gelirseniz sakince G4. Şimdi fil G6 oynamak zorundasınız. Fil G6, F G6 ve vezir G6 sonrasında beyazlar bir piyon önünde herhangi bir problem yok ve gayet güzel bir şekilde kazancı doğru yaklaşırdı. Arkadaşlar Carlsen burada vezir C2 hamlesinin G4 hamlesini tehdit ettiğini görüyor ve C5 ile karşı saldırıya geçiyor. Parham G4'ü patlatıyor ve Carlsen burada fil G6 oynayarak diz çökmek yerine C çarpı D4 alıyor ki çok çok önemli bir fikir daha. Şimdi arkadaşlar Carlsen ne elde etmiş oldu? Eğer diyor ki sen G çarpı H5 alırsan ben de senin C3'ünü alacağım. Sen ne yapacaksın? Vezir çarpı C3 belki alabilirsin ve at C6 çıkacağım basitçe. Oluşan konuma baktığın zaman 2 4 6 2 4 6 piyonlar eşit gibi gözükebilir. Ancak C hattında siyahın ciddi bir kontrolü oluşacak. E hattında ciddi bir kontrol oluşacak. D4 sürüşü çok çok önemli bir tehdit. Merkezi direkt parçalayacak. Üzerine bir de beyazın piyonları H5 var. Şu karelerinde şahı nereye saklayacağımızın belli olmadığı konumu anlatmıyorum bile. Beyaz şah nereye gidecek? Kısa nokta atamıyoruz, uzun nokta atamıyoruz. Gerçekten çok sıkıntılı bir konum oluşacaktı. Bu sebeple bu C5 sürüşü Ve sonrasında C çarpı D4 fikri çok önemli. Arkadaşlar Parham bunu görerek E çarpı D4 alıyor ve Carlsen fil G6 oynuyor. Al piyon senin olsun Parham, sorun yok diyor. Fil G6'yı fil alır G6, F alır G6 ve vezir G6. Arkadaşlar konuma baktığınız zaman şu an beyazın bir piyon öne geçtiğini söyleyebiliriz. 2, 4, 5, 2, 4, 6 ama baktığınız zaman aslında bu piyona karşılık siyahın gelişiminde önemli avantajlar var ve Carlsen hemen bu avantajı değerlendirmek adına bir hamle imza atıyor. İkinci sorumuzda siyah oynamış olacak. Arkadaşlar Carlsen H4 karesindeki filin boşta olduğunu görerek at G4 vuruyor. Çok şık bir hamle. Bakın öyle güzel bir hamle ki bu at hamlesi. Hem F hattındaki kalenin önü açıldı hem bu çapraz önü açıldı bakın. Hem de burada at da birden saldırgan bir hale geldi. Şimdi at G4'e Parham vezir E6 şah çekiyor ama çekmediğini düşünelim. Mesela H4 aldığını düşünelim. Fil H4'ten sonra hem F2'ye saldırı var hem F hattı açık. At C6'da gelinebilecek vezirin kalenin hepsinin önü açıkken beyazların sadece vezir oynamaya çalıştığı bir konum oluşmuş olur. Ve kesinlikle siyahın daha iyi olduğunu söyleyebiliriz. Burada HG4 yerine eğer fil çarpı E7 almayı denersek vezir çarpı E7 şah çekerek gelindiği için beyazlar mutlaka bu şeyi engellemesi gerekecek. Bu sefer de arkadaşlar at F2, G4'teki at birden kahramanlaşarak F2'yi de almış oldu. F hattındaki kalenin destekli ve oyun tamamıyla artık siyahın avantajına geçmiş oldu. Dolayısıyla arkadaşlar hem fil E7 hamlesi hem de H çarpı G4 hamlesi makul olmadığı için vezir E6 şah çekiyor Parham, konudaki en iyi hamle. Şimdi vezir E6 şahın şöyle bir olayı var. Eğer beyazlar siyahlar şahın kaçarsa fil çarpı E7 ver veziri ver kaleyi. Dolayısıyla E7'deki fili mutlaka korumak zorunda Carlsen hemen kale F7 oynamış. Arkadaşlar kale F7 Parham şimdi H çarpı G4 alıyor. H çarpı G4'e tabii ki şu an beyazlar bir taş önde olduğu için Carlsen de fil çarpı H4 alıyor. Parham duruyor, düşünüyor ve gelişimi hızlı bir şekilde devam etmek adına at F3 oynuyor. Bakın F3'teki at alınamıyor çünkü buradaki kale açmazlar. Arkadaşlar Carlsen burada tamamıyla objektifliğini konuşturarak önemli bir hamle imza atıyor. Üçüncü sorumuzda siyah ne oynamış oldu. Arkadaşlar bakın burada Carlsen at C6 gibi bir hamleyle sakince gelişmeye devam ederse Parham'ın muhteşem bir fikri var. Kale çarpı H4 arkadaşlar. Bakın kale çarpı H4. Ne oldu arkadaşlar şimdi konuya baktığınızda beyaz bir taş önde. Vezir H4 alınamıyor. Kale F3 de alınamıyor. Şimdi şah F8 oynayabilirsiniz açmazdan çıkmak adına. Buna da bakın şah F8 ana fikri ne? Kale F3 tehdit ediyorsunuz. Eğer buradaki at korunursa ne olacak? Kale 7 açmazdan vezir gidecek. Şimdi şah F3 falan oynanırsa da bu sefer at D4 hamlesi var. Bakın çünkü bir taşa birden fazla görev yüklenildi. Son 2-3 videoda bunu söylüyorum. At D4 alınırsa H4'teki kale boşluğu. Yani birden çok taşı, yani bir taşı birden çok görev üstlenildiği için çok fazla böyle trikler var, numaralar var konuda siyahın yapabileceği. Ama arkadaşlar burada bakın Carlsen şunu bile geliyor. Burada diyor ki yani Parham kale çarpı H6 olursa ben ne yapacağım? Bakın kale H6 fedası var. Şimdi kale F3 alırsanız kale A8 iyi akşamlar Türkiye mat oldunuz. G çarpı H6 almaya çalışın. Vezir H6 şah var. Şimdi bu şah nereye gidecek? Mesela E8'den kaçmayı denerse at E5 oynuyor Parham.
Ver kaleyi. Şimdi at alır E5 alın. D alır A5. Burada beyazlar kalite geri gibi duruyor ama arkadaşlar şahın gidebileceği düzgün bir yer yok. Mesela D7'ye gitmeye çalıştığınız zaman E6 şah var. E'den gitmeye çalıştığınız zaman arkadaşlar F4. Ya şu piyonların gazabına bakar mısınız arkadaşlar? Çok tehlikeli. Şimdi rok falan atacaksınız. At D5 fikri var. F5, E6, vezir G5. Arkadaşlar bu konum kesinlikle Parham'ın lehine olurdu. Dolayısıyla Carlsen buradaki hamlelerin hepsini hesaplayarak diyor ki bu iş böyle olmaz. Bu iş böyle olmaz. Ben vezir F6 oynayayım diyor. Vezirleri oyundan kaldırayım. Çünkü vezir oyundan kaldırırsam D4'teki piyon bakın siyah kalelerdeki bir piyon ve benim bir siyah filim var. Bu piyonun zayıflığından faydalanırım. Ve Kasparov'un söylediği bir laf vardı. Fili olanın geleceği de vardır. Buradan da Kasparov'a selam söylüyor aslında Carlsen. Benim filim var oyunda ve file karşı at pozisyonuna girmek istiyorum diyerek vezirlerden vazgeçiyor. Vezir F6, vezir F6 ve fil F6 oyunumuz devam ediyor. Arkadaşlar Carlsen D5'teki piyonu da feda ediyor. Yani bu vezirleri kesebilmek adına ama sıkıntı yok diyor Carlsen. Çünkü taşları hızlı bir şekilde gelişiyor. At C6 oynuyor. Verdi 4'ü. Kale D1 D4 korunmuş. Burada arkadaşlar at C6'yı bu arada kale çarpı F6 almak makul değil. Çünkü kale F6'dan sonra ver atı var. Atı koruyamıyoruz. Mesela şah E2 ile korumaya çalıştığımız zaman kale E8 şah var. Şahı başka bir yere gittiğimiz zaman F3'teki at gidiyor. Buradaki atı korumanın bir yolu yok. E5'e gitmeye çalışırsa beyazlar bu sefer de 4 boşta siyah çok aktif. Belki diyebilirsiniz ki kale H3'te falan koruyabilirsiniz. Bunlar da çok kötü arkadaşlar. Kale F8 hamlesi var. İki tane kale aynı anda F'ye saldırıyor. Bakın şah E2 oynarsanız da kale F3 vuruşu var. Çünkü kale F3'e at D4 çok şık bir çatal var. Bunları bilerek anlatıyorum ki konudaki derinlik hep beraber bu konudaki derinliğin farkına varalım. Yani basit hamleler yok burada arkadaşlar. Tabii ki atlı atı aldığı zaman, fili aldığı zaman basit gibi gözüküyor ama kesinlikle basit değil. Şimdi at C6 oynadı dedik en son. Kale D1 oynuyor burada Parham ve Carlsen hemen kale 8 şah çekiyor. At E3 ve şimdi çok önemli bir hamle. Kale E4, ver de 4'ü, ver G4'ü diyor. Kaleyi aktif bir şekilde kullanırım. Parham ne ya? <laughs> Parham hayır Carlsen diyor ve piyonu sürerek D5 hamlesine imza atıyor. D5 hamlesi çok önemli. Niye önemli? Bakın beyaz sakin bir şekilde beklerse siyahın taşları çok aktif olduğu için tüm piyonları toplayacak siyah. Dolayısıyla Parham'ın mutlaka bir karşı saldırıya, karşı tehdide ihtiyacı var ki Carlsen biraz korksun, taşları geri çekilsin ve mutlaka hesaba katmak zorunda kalacağı bir piyon oluşmuş olsun. Bu D piyonu öyle bir piyon. Carlsen at B4 oynuyor. Geri gideceğime turnuvayı terk ederim diyor ve kesinlikle taarruza devam ediyor. At B4 ünlem, Parham da taarruza devam ediyor. D6 ünlem. Şimdi Carlsen arkadaşlar gerçekten önemli bir hamle imza atıyor. Dördüncü sorumuzu sizce Carlsen önermiş oluyor. Arkadaşlar at C2 şah. Şah nereye gidecek? E2'ye gitmiş. Şimdi at alır E3. F alır E3 alınmış ve şimdi kale alır G4. Arkadaşlar Carlsen diyor ki sen piyonu zaten vezir çıkamazsın. Ben orayı kahraman filine kontrol ediyorum. Fil alanın geleceği vardı. Bakın arkadaşlar bu fil çok iyi bir fil. Hem B2'ye bakıyor hem beyaz piyonu vezir çıkmasını engelliyor hem de F3 karesindeki atı abluk altına almış oldu. Atla filin karşılıklı ya da yan yana olduğu konularda arada iki tane kare varsa bunu ezber bilgi olsun diye söylemiyorum. Bakın atın ayaklarının çoğunu tutmuş oluyor. Aklınızda bulunabilir arkadaşlar. Bakın bu fil atın birçok noktasını tutuyor. Şimdi kale G4'e Parham acil bir şekilde D hattından bir şey yapmak için kale D5 oynuyor. Carlsen hemen kale D7, piyon ilerlemesini durdurdu. Kale F1 ve arkadaşlar burada artık Carlsen diyor ki B2'deki piyonu ben alayım diyor. Ya Parham sen ne yapıyorsun diyor. Bakın burada eğer kale 1 ile tutmaya çalışsaydınız da bu sefer kale G2 hamleleri vardı. B2 niye düşüyordu? Dolayısıyla o yüzden Parham kale F1'e oynuyor. Fil B2'de kale D3. Fil F6 geri dönmüş. Burada dünya şampiyonu. Kale D5 tekrardan ve Carlsen bu sefer burada yiyeceğimiz tüm ekmekleri yedik. Biz diyor başka fırına gitmeliyiz ve hemen kale B4 oynuyor. Çok önemli bir objektiflik içeren hamle. Çünkü bakın burada G ve H hattında şu an beyaz piyon yok. Alınabilecek piyon A hattındaki piyon. Çünkü bu piyon alınabilirse F6 karesindeki filin desteğiyle buradaki piyonlar çok ciddi bir tehlike yaratacak. Dolayısıyla kale B4 önemli bir hamle. Kale D1 oynamış burada Parham. Şimdi şah F7 oynaşanı geliyor Carlsen. Kale D3, şah E6 ve at D2. Arkadaşlar at D2 Carlsen A2'ye sağlamak için kale A4 oynuyor. A3 ve burada Carlsen'den yine güzel bir hamle 5. sorumuzda siyah oynamış olabilir. Arkadaşlar Carlsen bakın yine sürekli söylüyorum ama iyice hepimiz idrak edelim. Bir taşa birden fazla görev verilmiş. E3'teki kale hem D5'i kontrol etmek zorunda hem A3'ü kontrol etmek zorunda. Dolayısıyla kale çarpı A3 fedası geliyor. Kale A3'e de şah D5. Parham arkadaşlar burada A7 karesindeki piyonu alıyor. Carlsen D6'daki piyonu alıyor ve iki piyon önde oyun sonuna girmeyi başarıyor dünya şampiyonu ki F6'daki filin hala çok güçlü olduğunu söyleyelim. Bu güçlü filden kurtulmak için at 4 şah çekmiş Parham. Şah D5, at F6 şah, G F6 ve şimdi Parham'dan kale A5. Ana fikrine bu kalenin H hattına aktarılarak H6'daki piyonun alınması ve sadece bir piyon geri bir şekilde oyuna girmek. Ama Carlsen'in planı çok sert. Şah C4 oynuyor. Kale F5'e. Şimdi kale D6, F6'yı verilmemesi gerekiyor. Çünkü F6 verilirse beyazın da E piyonu geçer olacak. Rakibinize geçer piyon yaratmadan kendi piyonlarınızdan geçer üretmek kale finallerinde uygulamanız gereken en önemli stratejilerden bir tanesi. Şimdi kale F4 şah çekilmiş. Şah B3, kale F5, şah A4. Ana fikrine bu şahın B piyonuna yardım etmesi ve şu an A hattına kadar gelmeyi başardı buradaki şah. Şimdi kale F4 şah, şah A5, kale H4'de de B5 artık piyonlar sürülüyor. Kale alır H6, B4. Beyazlar da sürüyor E4, şah A4 ve E5. Ana fikir ne? Buradaki kalenin D hattından çıkarak kıskaçtan kurtulmak. Şimdi E5'e kale E6 oynanmış. Kale çarpı F6, kale çarpı E5 şah ve şah D1. Arkadaşlar buradaki hamle kale finalinde hepinizin bilmesi gereken bir hamle. 5. sorumuza sizce siyah ne oynamış olabilir? Oyun sonundaki en önemli hamle. Arkadaşlar biz buna oyun sonunda kesit atmak diyoruz. Kesik atmak. Bakın kale C5 çift ünlem ve artık bu şah kesildi. Bakın C hattından kesik atıldı bu şah. Artık bu duvarı aşamıyor şah. Şah bu duvarı aşamadığı için de B piyonun çıkmasına engel olamıyor. Yani buradaki kale tek başına bu piyonla savaşacak ama beyaz şah yardım edemeyecek. Bakın buradan sonra zaten köprü teması var. Carlsen usta bir şekilde ilmek ilmek dokuyor tekrardan konumu. Bakın önce şahını B2'ye getirdi. Piyon önüne yer açtı. Sonrasında B3 oynuyor.
Şah B1. Bakın piyonu son hale getirdikten sonra artık şahı piyonun önünden çekmeniz ve arkadan çekilen şahlara karşı da bakın bu şahın 4. yataya gelerek arkadan nereden şah çekerseniz çekin kendi siyah kalesiyle bu şahın engellenmesi, yani köprü kurulması gerekiyor. Bakın arkadaşlar kale A8 artık burada A hattını engelliyor Parham ama bu sefer C hattını boşaltacak Carlsen. Kale D5 şah ünlem ve burada artık terk ediyor. Çünkü bakın terk edilmediği senaryoda mesela böyle oynasın. Buraya oynarsa zaten şah C1 B1 direkt terk. Dolayısıyla böyle oynadığı senaryoda şah C2 oynayacaktı. Kale C8 şah, şah B3 oynayacaktı. Bir daha aşağı çekildiği zaman şah C4. Bir daha aşağı çekildiği zaman arkadaşlar şah B4 ve en son bakın kale B5 oynayarak köprüyü kurmuş oluyor arkadaşlar. Ve burada artık piyonun vezir çıkmasını engelleyen hiçbir taş yok. Kaleler değiştikten sonra şah D2 işe yaramıyor. Gerçekten Carlsen bir kere daha kazanarak zirve yarışında 3. sıraya yükseliyor. Arkadaşlar sıralamada görmüş olduğunuz gibi Nodirbek Abdusattorov şu an 1. sırada, Anish Giri 2. sırada, Carlsen 3. sırada 3 tur kaldı. Carlsen 3'te 3 yaparsa, yani her tur yarım puanlık farkı kapatırsa şampiyon olabilecek. Çünkü bu süre zarfında Nodirbek Abdusattorov da 3'te 3 yapacağını ben zannetmiyorum. Çünkü zor oyuncularla maçları var. Anish Giri ile maçı var. Dolayısıyla burada Carlsen 3'te 3 yaparsa ben şampiyon olma ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyorum. Ama tabii ki Carlsen'in 3'te 3 yapması kolay olmayacak. Sizce Carlsen geriden gelerek bu turnuvada şampiyon olabilecek mi? Yorumları aşağıya bekliyorum. Bu arada Mustafa Yılmaz da berabereyle sonuçlandı bugünkü partisi. Hala liderliğini koruyor. Kalan maçları kazanması durumunda da Mustafa Yılmaz da şu an Challengers grubunda şampiyon olarak bizleri gururlandıracak. Yarın görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın.